Evet, bu bir splitter. Trafosundan tutun, yani birçok parçasının değiştirilmesi gerekiyor. Ve şöyle bir şey bu. Çok eski bir ürün oldukça. Sıfır, yani hiç kullanılmamış. Trafosundan şu küçük bir trafo vardı. Bir de şurada bir mercimek kondansatör vardı. Onu değiştirmesi gerekiyor. Şurada bir tane ethernet soketi vardı. Bu ikisini değiştirmesi gerekiyor. Yanında malzeme olmadığında dört beş istedim. Ve şurada bir e, soket var. Burası sağlam. Buraya dokunmayacağım. Şu iki çift diyorum. Bir tanesi modem, bir tanesi telefondan geçiyor. Şurası da e, içinde kırılmış olan bir tane trafo vardı. Küçük, onun değiştirmesi gerekiyor. Bir tane kutupsuz e, kutupsuz seramik kondansatör vardı. Onun değiştirmesi gerekiyor. Ve birçok parçanın da yenilenmesi gerekiyor ve bunu tekrardan kullanılabilir bir hale getirmem gerekiyor. Ve e, işlemimizin böyle olması için bunu tekrardan e, kullanıma hazır olması ve kullanılması gerekiyor ve maalesef ben malzeme olduğundan bir test edemedim ve bunu tekrardan birkaç parçanın değişikliğe uğraması için elimize malzeme gerekiyor ama şu an yok. Olursa değiştireceğim. Yani videomuz bu kadardı. Parça bulursam bunu tekrardan kurtarıp tek, bunu tekrardan geri kurtarıp eski haline geri getireceğim. Şu an elimde herhangi bir parça bulunmamakta. Eğer bunu tamir edecek herhangi bir parça bulsam bunu tekrardan geri kurtarırım ve eski haline geri getiririm. Tamir edeceğim. Bu videom bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.